Değerli basın mensupları, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı sendikalarımızın genel başkanları, Merkez Yönetim Kurulu üyeleri, değerli sendika üyelerimiz, bugün burada Maliye Bakanlığı önünde bir aydır yaşanan tiyatro oyununun sonuna geldiğimizi ama nasıl geldiğimizi ifade edeceğiz. 7 dönemdir devam eden bir toplu sözleşme süreci 8. döneme geldi. 4688 sayılı yasada hükümet bilerek memur, memur emeklileri ve ailelerini nasıl yoksul ve aç bırakırım maddelerini sırasıyla yasaya yazmış. Grev hakkını yasaya koymayarak anlaşmazlık olduğunda hakem heyeti adı altında tamamen hükümetin kendisinin kurguladığı ama asla emekçinin kazanamayacağı bir sistem kurmuş. 7 dönemdir devam etti. 8. döneme geldik. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ilk kez Türkiye'nin 3. büyük konfederasyonu olarak masada yerini aldı. Ve ilk toplantıda Çalışma Bakanı'na bizzat yüzüne bakarak söyledim. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu 7 dönemdir oynadığınız tiyatro oyununun bir benzerinin 8. dönemde oynanmasını ve o tiyatronun figüranı olmayacağımızı ifade ettik. Dolayısıyla ya insanca yaşayacak ücretleri memur ve memur emeklilerin gereği şeklinde burada verirsiniz, gereken uyarlama yapılır ya da hakem heyeti oyununa gelmeyeceğimizi ifade etmiştik. Ne yazık ki birinci, ikinci, üçüncü teklif ve son teklif diye yaptıkları ama hepsi oyunun bir parçası olan bir ay devam eden bu süreçte diğer konfederasyonları bir yere kadar ikna edebildik, bir yere kadar aynı gün iş bırakabildik, tepki verebildik, mücadelede talepleri ortaklaştıralım dedik ama hakem heyeti kurgusuna ne yazık ki oturmamaları gerektiği konusunda ikna edemedik. Hükümet oraya atadığı bizzat Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla çıkan 7 üye, bakınız 11 üyenin 7'si bizzat Cumhurbaşkanı'nın seçtiği üye. Cumhurbaşkanı'nın seçtiği üyenin emekçiden yana bir tavır alması mümkün mü?
Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Cumhurbaşkanı'nın atadığı 7 üye Cumhurbaşkanı'nın yine talimatını yerine getirmiş ve Çalışma Bakanı'nın son önerisine sadece 2027 yıl için %1 eklemiştir. Ona da mecbur kalmıştır. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ve Merkez Bankası'nın 2027 yılı için öngördüğü enflasyon tahmini zaten 9'du. O da 8'den 9'a çektiler. Şimdi burada 25 milyon Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı, babası, annesi, çocukları, anneannesi, babaannesi, yani Türkiye'nin vatandaşı halkını Cumhurbaşkanı tarafından önümüzdeki 2 yıl boyunca aç ve yoksul bırakacak olan zam miktarlarını hakem heyeti dün akşam açıkladı. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu kurgulanmış bir oyunun parçası olmadık, olmayacağız. TÜİK denilen Türkiye İstatistik Kurumu ne yazık ki 2 yıldır sepet ürünlerinin fiyatlarını açıklamıyor. Yani ortada bir tezgah var. Ortada bir operasyon var. TÜİK sahte enflasyon rakamlarını açıklıyor. Maliye Bakanı bu pası alıyor. Asgari ücretleri, memurları, memur emeklilerini, çiftçiyi, aklınıza gelebilecek Türkiye'de emeğiyle geçinen, üreten, tüketen, hizmet sunan ne kadar vatandaş varsa tamamını sahte TÜİK rakamları üzerinden Maliye Bakanlığı kurgulanmış enflasyon rakamlarıyla baskılıyor. Sokağa indiğinizde pahalılaşmayan hiçbir ürün yok. Meyve sebzeyi geçen ayki fiyattan alamıyorsunuz. Eti makarnayı geçen ayki fiyattan alamıyorsunuz. Ev sahipleri kirayı her ay düzenli olarak arttırmaya başladı. Doğalgaz fiyatını hükümet sürekli arttırıyor. Elektrik fiyatı sürekli artıyor. Yakıt fiyatı sürekli artıyor. Artmayan tek bir şey var. TÜİK'in enflasyon rakamları üzerinden emekçilere verilen ücret artmıyor.
TÜİK elini cebimizden çek.
TÜİK elini cebimizden çek. TÜİK elini cebimizden çek.
Dün TÜİK'in açıkladığı rakamlarla sevinenler oldu. Kimler? Rezidansta oturanlar. Kimler? Kalan parayı faiz olarak kendilerine verileceğini gören otoyol, köprü sahipleri, yani patronlar. Kimler?
Rantçılar, kimler? Yandaşlar sevindi. Çünkü diyor ki memur ve memur emeklilerine vermedi, kalan parayı bize verecek. Yani biz yiyeceğiz diyor. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu makam araçlarında oturanların kazanmalarına müsaade etmeyeceğiz. Otobüslerle, belediye otobüslerini duraklarda bekleyen vatandaşların kaybetmelerine müsaade etmeyeceğiz. Villalarda, rezidanslarda oturanların değil, kiralarını ödemekte zorlanan vatandaşlarımızın yanında olacağız. Lüks otellerde tatil yapanların değil, ailesinin, anne babasının yanına bile gidemeyen, bayramlarda kurban bile kesemeyen, ailesinin yanına gidip büyüklerin elini öpmekte zorlanan o vatandaşların yanında olacağız.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Hükümet açıklıyor. Diyor ki tasarruf yapacağız. Diyoruz ki nasıl tasarruf yapacaksınız? Mesela üzerinizde olan, Cumhurbaşkanlığında olan özel uçak sayısını azaltacak mısınız? En azından Fransa kadar yapın. En azından Almanya kadar olsun. Azaltacak mısınız? Uçakları satıp da yangın uçağı alacak mısınız? Cevap yok. Peki makam araçlarını satacak mısınız? Cevap yok. Türkiye Avrupa'da açık ara makam aracında önde. 130 bin makam aracı var. Almanya'da, Fransa'da 9 bin, 10 bin. Bunlar milli servetleri, milli gelirleri Türkiye'nin 3-5 katı. Nüfusları aynı. Devlet işleri aynı. Ama lüksten, şatafattan asla kendini fedakarlık yapmayanlar şimdi diyor ki emekçiler yemek porsiyonlarını küçültsün.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Bizler Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı emekçiler istediğimiz tek bir şey var dedik. Alın terimizin hakkı, insanca yaşayacak ücret, kiramızı rahat ödemek, evde yiyecek olduğumuz gıdaları rahatlıkla almak, çocuğumuzu Eylül ayında okullar açılıyor, çocuğumuzun okul masraflarını borçlanmadan almak, başka hiçbir talebimiz olmadığını söyledik. Ama Maliye Bakanlığı yukarıdan güdümlü dedi ki hayır, hazinede para var ama biz sizin yerine, emekçiler yerine, emekliler yerine, aileleri yerine biz sermayeyi tercih ediyoruz. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na bir kez daha sesleniyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yönetiliyoruz. Bizlere Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi getirilirken allayarak pullayarak denildi ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gelirse Türkiye uçacak, maaşlar yükselecek, her şey ucuzlayacak, Avrupa'dakiler gibi konfor içinde yaşayacağız diyerek yalan söyledi.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Halkı kandırdınız. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bu ülkeye faydalı olacağı yalanını söylediniz. Halkı kandırarak anayasa değişikliği yaptırdınız. Ama gelinen noktada asgari ücretli aç, çiftçi aç, emekli aç, memur aç. Bu ülkenin 80 milyonu yoksulluk sınırının ve açlık sınırının altında yaşıyor. Siz bu yalanlarla 80 milyonu aç bırakmaya hiç kimsenin hakkı yok. O zaman madem yalan söylediniz, biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak dedik ki bunun tek bir müsebbibi var. Sarayda oturan Cumhurbaşkanıdır. Ülkeyi yöneten onların atadığı Maliye Bakanı, Çalışma Bakanı değil. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu bu mücadele, bu kavgayı burada bitirmeyeceğiz. Kasım ve Aralık ayına kadar, bütçe görüşmelerine kadar Türkiye'de ne kadar kasaba, ne kadar şehir, ne kadar parti, dernek, sivil toplum örgütü varsa emin olunuz Türkiye'yi bu açlık ve sefalete karşı koymaya, emekçilerin yanında olmaya ve ülke hazinesinin sermayeye değil, üreticiye, çiftçiye, asgari ücretliye, emekliye ve memura hakkı ölçüsünde verilmesi için bu halkı tüm demokratik teamüller çerçevesinde, tüm demokratik haklarımızı kullanarak emin olunuz o saraya da sarayın önüne de götürürüz. Eğer sesimizi orada duymak istiyorlarsa orada da duyururuz. Bizim Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun önünde temsilen 50 kişinin etrafımızı birkaç yüz polisle kuşatmasına benzemez.
Halkı karşınıza almayın. Bu da bizim Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak sizlere, şu anki iktidara son uyarımız olsun. Enflasyonun belini kırdık diye halkta kırılmadık kemik bırakmadınız. Bu kemiği kırılanlar ayağa kalkar, o inançla, o güçle gereğini de yapar.